En güzel isimler Esmaül Hüsna Allah'ındır. O halde ona güzel isimlerle dua edin. Araf Suresi 180. Allah eşi benzeri olmayan, bütün noksan sıfatlardan münezzeh tek ilah, her biri sonsuz bir hazine olan bütün isimleri kuşatan özel ismi, isimlerin sultanı. Er-Rahman, dünyada bütün mahlukata merhamet eden, şefkat gösteren, ihsan eden. Er-Rahim, ahirette müminlere sonsuz ikram, lütuf ve ihsanda bulunan. El-Melik, mülkün, kainatın sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan. El-Kuddüs, her noksanlıktan uzak ve her türlü takdise layık olan. Es-Selam, her türlü tehlikelerden selamete çıkaran. El-Mü'min, güven veren, emin kılan, koruyan. El-Müheymin, her şeyi görüp gözeten. El-Aziz, izzet sahibi, her şeye galip olan. El-Cebbar, azamet ve kudret sahibi, dilediğini yapan ve yaptıran. El-Mütekebbir, büyüklükte eşi benzeri olmayan. El-Halık, yaratan, yoktan var eden. El-Bari, her şeyi kusursuz ve uyumlu yaratan. El-Musavvir, varlıklara şekil veren. El-Gaffar, günahları örten ve çok mağfiret eden. El-Kahhar, her şeye istediğini yapacak surette galip ve hakim olan. El-Vehhab, karşılıksız hibeler veren, çok fazla ihsan eden. El-Rezzak, bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan. El-Fettah, her türlü müşkilleri açan ve kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. El-Alim, gizli, açık, geçmiş, gelecek her şeyi en ince detaylarına kadar bilen. El-Kabıt, dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan. El-Basıt, dilediğine bolluk veren, açan, genişleten. El-Hafıt, dereceleri alçaltan. El-Rafi, şeref verip yükselten. El-Muiz, dilediğini aziz eden, izzet veren. El-Müzil, dilediğini zillete düşüren. Es-Semi, her şeyi en iyi işiten. El-Basir, gizli açık her şeyi en iyi gören. El-Hakem, mutlak hakim, hakkı batıldan ayıran, hikmetle hükmeden. El-Adl, mutlak adil, çok adaletli. El-Latif, lütuf ve ihsan sahibi olan, bütün incelikleri bilen. El-Habir, olmuş olacak her şeyden haberdar. El-Halim, cezada acele etmeyen, yumuşak davranan. El-Azim, büyüklükte benzeri yok, pek yüce. El-Gafur, affı, mağfireti bol. Eşşekûr, az amele çok sevap veren. El-Ali, yüceler yücesi, çok yüce. El-Kebir, büyüklükte benzeri yok, pek pek büyük. El-Hafiz, her şeyi koruyucu olan. El-Mukit, her yaratılmışın rızkını gıdasını veren, tayin eden. El-Hasib, kullarının hesabını en iyi gören. El-Celil, celal ve azamet sahibi olan. El-Kerim, keremi, lütuf ve ihsanı bol, karşılıksız veren, çok ikram eden. El-Rakib, her varlığı, her işi her an görüp gözeten, kontrolü altında tutan. El-Mucib, duaları, istekleri kabul eden. El-Vasi, rahmet, kudret ve ilmi ile her şeyi ihata eden. El-Hakim, her işi hikmetli, her şeyi hikmetle yaratan. El-Vedud, kullarını en fazla seven, sevilmeye en layık olan. El-Mecid, her türlü övgüye layık bulunan. El-Bais, ölüleri dirilten. Eş-Şehid, her zaman her yerde hazır ve nazır olan. El-Hak, varlığı hiç değişmeden duran, var olan hakkı ortaya çıkaran. El-Vekil, kendisine tevekkül edenlerin işlerini en iyi neticeye ulaştıran. El-Kavi, kudreti en üstün ve hiç azalmaz. El-Metin, kuvvet ve kudret kaynağı pek güçlü. <clears throat> El-Veli, İnsanların dostu, onları sevip yardım eden. El-Hamid, her türlü hamd ve senaya layık olan. El-Muhsi, yarattığı ve yaratacağı bütün varlıkların sayısını bilen. El-Mübdi, maddesiz, örneksiz yaratan. El-Mu'id, yarattıklarını yok edip sonra tekrar diriltecek olan. El-Muhyi, ihya eden, dirilten, can veren. El-Mümit, her canlıya ölümü tattıran. El-Hay, ezeli ve ebedi hayat sahibi. El-Kayyum, varlıkları diri tutan, zatı ile kaim olan. El-Vacid, kendisinden hiçbir şey gizli kalmayan, istediğini istediği vakit bulan. El-Macid, kadri ve şanı büyük, keremi ihsanı bol olan. <clears throat> El-Vacid, El-Vahid, zat, sıfat ve fiillerinde benzeri ve ortağı olmayan, tek olan. Es-Samed, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, herkesin muhtaç olduğu. El-Kadir, dilediği gibi yaratmaya muktedir olan. El-Muktedir, dilediği gibi tasarruf eden, her şeyi kolayca yaratan, kudret sahibi. El-Mukaddim, dilediğini öne alan, yükselten. El-Muahhir, dilediğini sona alan, erteleyen, alçaltan. El-Evvel, ezeli olan, varlığının başlangıcı olmayan. El-Ahir, ebedi olan, varlığının sonu olmayan. El-Zahir, varlığı açık, aşikar olan, kesin delillerle bilinen. El-Batın, akılların idrak edemeyeceği yüceliği gizli olan.
<clears throat> El-Vali, bütün kainatı idare eden. El-Müteali, son derece yüce olan. El-Ber, iyilik ve ihsanı bol, iyilik ve ihsan kaynağı. Et-Tevvab, tövbeleri kabul edip günahları bağışlayan. El-Müntekim, zalimlerin cezasını veren, intikam alan. El-Afuv, affı çok olan, günahları affetmeyi seven. El-Rauf, çok merhametli, pek şefkatli. Malikül Mülk, mülkün her varlığın sahibi. Zülcelali vel İkram, celal, azamet ve pek büyük ikram sahibi. El-Muksit, her işi birbirine uygun yapan. El-Cami, mahşerde her mahlukatı bir araya toplayan. El-Gani, her türlü zenginlik sahibi, ihtiyacı olmayan. El-Mukni, müstani kılan, ihtiyaç gideren, zengin eden. El-Mani, dilediği şeye mani olan, dilemediği şeye mani olan, engelleyen. Eddar, elem zarar verenleri yaratan. Ennafi, fayda veren şeyleri yaratan. Ennur, alemleri nurlandıran, dilediğine nur veren. El-Hadi, hidayet veren. Elbedi, eşi ve benzeri olmayan güzellik sahibi, eşsiz yaratan. Elbaki, varlığının sonu olmayan, ebedi olan. Elvaris, her şeyin asıl sahibi olan. Er-Reşid, irşada muhtaç olmayan, doğru yolu gösteren. Es-Sabur, ceza vermede acele etmeyen.